Gerçekten böyle bir şey olamaz. Ben bunun fotoğrafını alacağım.
Abi geldi. Bayrağı basan çocuk geldi, bir daha çıktı.
Bu arada Pati.
Harbiden Türk bayrağına
Erdem senin Discord'a giremiyorlar kanka.
Abi takım 14'te ikinci oyuncuya bakar mısınız?
Vallahi bilmiyorum.
Öyle bir şey yok ya.
İkinci oyuncu. Tamam, bir saniye hemen hallediyorum.
Kanka Discord'a gelmesine gerek yok zaten.
Lan bu ne?
Olmaları lazım.
Bu adını aldık mı bunun?
Abi bu şey
almaya gelemiyorlar. Tek tek gönderdim.
KR aynen.
Senin o
Öyle bir şey yok ya.
Abi.
Kanka bunlar Discord'a girip girip çıktıkları için otoban mı yediler acaba? Sürekli girip
Abi tavalama var mı yok mu?
Ben bu KR1'i, KR1'nin
Takım 14.
Abi KR1'i bak aklınızda tutun. Bırak tavayı.
KR break.
Alalım abi. Abi.
Break.
Tava var yani.
Ya şerefsize bak. Hayır hayır.
Hallediyordur zaten.
Evet Konuşuyorum şu anda.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burak Bey bir şey söyleyeyim mi?
Diskalifiye olması lazım yoksa ben oynamam bu arada.
Diskalifiye değil, bunun yayıncılığını alsınlar abi, bu ne ya?
Yayıncı değil o.
Olmuş abi?
O yayıncı değil.
Abi nasıl böyle bir şey?
Takımdan birisinde konuşuyorum şimdi.
Takımı diskalifiye
Yayıncılarda hiçbiri yok.
Ya.
Abi hakikaten
ben bunu yok. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Ben şimdi Vural yayında küfür
Evet Barış abi sövmezsen var ya
Bu orospu
Bu ne amına koyayım ya?
Abi nasıl böyle bir şey yapabilir ya? Ben var ya çok zoruma gitti şu an.
Serbest abi.
Ben bir kamera kapatıyorum.
Chat küfür serbest abi, takılın.
Yok ya, adam çocukluk yapıyor, siktir edin.
Chat küfür serbest.
Biz de bir görelim takım kaç?
14'ün 2 numarasına baksana.
Tamam değiştirmiş. Profiline girince değiştirmiş ama
Abi değiştirmiş ne demek ya?
Abi hayır ya, ben kabul etmiyorum. Ben bu adamla oyuna başlamayacağım. Siktir olsun gitsin, tövbe estağfurullah. Vallahi bak.
2 14 2 14 2 14 2.
Bunlar senin
şerefsiz köpek.
Abi böyle bir şey yok ya.
Şerefsiz köpek.
Ne vardı?
Bunlar hangi Discord'dalar?
Oğlum.
Atıyorum sana. Atıyorum sana.
Big Large'ın yayından bak, orada görünüyordu.
Bir dakika.
Bak Big Large'ın yayına bak, yukarıda yayında Big Large. Onu aç, bak orada.
Abi bir şey diyeceğim, ben gördüm bu arada şu anda yayında göstermiyor.
Ben gördüm vallahi billahi.
Ozan Bey, çok uyuzuma gitti ya.
Çok zoruma gitti abi benim. Zoruma gitti, zoruma.
Harbi çok can sıkıldı.
Vural bunlar Discord'u nerede?
Abi ne bileyim Discord'u nerede ya? Çok canım sıkıldı Barış abi.
Benim Bray'la Arapçam var. Bizi bir salın.
Kanka bizi bir salınsana Barış da bir gidelim ya.
Hayır.
Hakikaten bir salın bizi amına koyayım. Bir
Abi bizim takımda bir tane arkadaş var, Arapça biliyor. Bizim takımda bir tane arkadaş var, Arapça biliyor abi.
Ben çözerim 5 dakikada Arapça.
5 dakikada çözerim.
Hangi Discord bana bir söyleyinsene.
Bana da aynen.
Abi bir şey diyeceğim, ben atıyorum Burayla.
Tamam şöyle bir şey. Arap tarafındaki sunucuyla konuştum.
Defolsun gitsin şöyle.
Kim olduğunu bilmiyorum. Bir çocuk olması gerekiyor. Bizim Arap tarafındaki yayıncılar da üzgün. Ben de dedim ki oyuncuyu çıkartın dedim. Cevap bekliyorum.
Ben
Çıkmış abi.
Abi
Ben
Çıkmış çıkmış.
O turnuvada oynamayacak.
O adam olursa abi ben çıkarım bu arada cidden.
Evet. Tamam.
Böyle bir şey yok.
Ben onun takımının olmasını istemiyorum Buğra. Sikerler. Böyle şey mi olur ya? Böyle takım mı olur?
Ben SS yok ne ya, bırak oynasınlar tavalar, salak salak hareket yapma.
Abi adam o oyuncuyla alakalı haklısınız. Hani hepiniz dersiniz ki ben oynamıyorum.
gitsin. Evet.
Oyuncu gitsin, haklısınız.
Çıktı.
Yani takıma da şey yapmaya gerek yok. Çıktı zaten.
Aynen takımını da tavalarız kanka. Ceza olarak da tava veririz adamlara.
Şimdi da hayatını biz tövbe.
Herkesi bakayım, herkesi tavalamıyorsunuz da söyleyeyim size lütfen.
Yok kimseye tava atmayız biz.
Ama bak rica ediyorum bunların ağzına sıçalım ya. Tavalayalım bunları.
Bende resim var ha bunun. Bak söyleyeyim.
Ben de aldım. Ben de aldım. Aldım, SS aldım ben. SS aldım.
Her ara bu vurduğumuzda bakacağım bu resme. Diyeceğim tamam bunları tavalamayın, bunları tavalayın.
Oğlum manyaklar mı yani? Yemin ediyorum var ya ne gerek var ya.
İşte
neyse tamam boş ver ya, sıkıntı yok, boş ver.
şeyin vakti şey yok. Aynen bence gayet güzel, hepimiz toplandık. Herkes burada.
Aynen.
Biraz buna fokus olun.
Canım sıkıldı abi benim.
Organizasyon.
Benim çok canım sıkıldı.
Kardeşim.
Çok canım sıkıldı abi.
Ne yapalım Vural?
Nasıl böyle bir şeye cesaret edebiliyor abi ya?
Kesip analarını mı şey yapalım?
Ya bunlar abi bunlar demek ki harbiden şerefsiz kansız ya. Biz niye böyle bir şey düşünmedik bile ya?
Tamam modunu düşürme kanka.
Abi senin düşünmemen gayet normal bir şey.
Tamam,
Senin yaptığın şey doğru. Yanlış olan bir şeye karşı niye şey yapıyorsun?
Bu arada abi şunu söylenecek başka bir şey yoksa artık yavaştan dağılmamız da lazım.
Başlayalım artık.
Benim çocuklar kıyafetlerini değiştirmeye gittiler. Bütün herkes beyaz giyiniyor abi değil mi? Doğru anladım.
Abi bende beyaz kıyafet yok, ona baktım da.
Bir saniye abi biraz herkes konuşmasın. Şimdi kimler eksik? Yavaş yavaş dolduralım slotları da.
Çato gel sen. Barış'ın takımı yok.
Dikkat bekle, beyaz giyeceğim. Biz beyaz giyiyoruz değil mi? Beyaz giyiyoruz.
Bende yok abi kıyafet.
Abi şeyden satın alın ya bir gümüş parçacıklı.
Gümüş parçacıklı alın abi git.
O zaman dur Vezir bana bir söylesene kanka.
Arkadaşlar tamam, size daha yeni yansıyor. Biz o olayı çözdük.
O da zenciyim.
Kimse çete küfürü yazmasın. Boşuna bizim görüntü olmasın. Haklısınız, haklısınız ama kimse çete küfürü yazmasın.
Bodyciyi giyiyorum o zaman ben. O da beyaz.
Bunların şerefleri yok, şerefleri. Bunlar yani kansız piçin evlatları bunlar bak.
Hep bütün takımlara
Vallahi bugün bir kez daha kanıtladılar ya. Vallahi bugün bir kez daha kanıtladılar, yemin ederim.
Ego'da paketler yüklü değilmiş.
Abi yüklesin. Paket isteyerek mi yüklemedi acaba? Ego.
Yok ya oyundayken
10 dakika öncesinde mavi ekran yedi ve oyunu bütün haritalar her şey gitti. Yayındaydık
tamam, ben beyazım abi. Şey baksana kıyafetime. Bu beyazdan sayılmıyor mu?
Şöyle bir durum var.
Arkadaşlar Arap tarafı tamammış. Bizim herkes girdi mi slotlara şu anda?
Şöyle bir durum var.
Benim bir adamım eksik arkadaşlar, geliyor.
Bir tek anlaşılıyor ama.
Bir dakika, bir dakika.
İzlerken keyif almışsınızdır diyelim. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bye bye.